Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam. Hüsrev Şeyhim nerede?
Şeyhim şimdi avluya çıktı.
Siz neden yanında değilsiniz?
Yanına gittik. Ancak bizi geri gönderdi.
Şeyhim! Şeyhim. Yüreğimize indirdin şeyhim.
Geldiğimizden beri oturuyoruz Ömer Bey. Pasımızı atalım.
Ya gönülleri kaplayan pas ne olacak şeyhim? Ahali dilinden dökülen sözlere meftundur.
Şeyhli, dervişli bir hırka, bir lokma, tekkede oturup hatiplik yapmak mı sanırsın?
Eyvallah. Bak şeyhim, döktün gene incilerini. Ne de güzel söyledin.
Ömer Bey, Osmancık taburu ne vakit geliyor?
Bu gece varmış olurlar Allah'ın izniyle. Şeyhim, dervişler bu gece devrana bekliyorlar bizi.
Hazırlıkları yapın. Gidelim inşallah.
Eyvallah. Buyurun şeyhim.